Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber Mad Max'in senaryo görevlerine devam ediyoruz ve bugün yan görev yerine senaryo görevi yapacağım çünkü artık hazır olduğumu hissediyorum ve tam olarak Gas Town'a gidiyorum arkadaşlar. Petrol şehrine gideceğiz. Bakalım bizi orada neler bekleyecek merak ediyorum açıkçası. Ee, ne gibi şeylerle uğraşacağımızı, nelere, kimlere bulaşacağımızı, o yüzden hepinize iyi seyirler. Bu arada arabayı yeniledim. Kasayı da renklerde gördüğünüz gibi. Şu an e, şey üzerine odaklandım birazcık daha. E, güvenilirlik üzerine. O yüzden aracın armor kısmını daha da arttırdım. Ama şimdi de direksiyonu birazcık zor oldu. E, yani sağa sola gitmesi ve hızlanması birazcık daha düştü. O yüzden kısmen sıkıntılı ama e, çok fazla sıkıntılı yollarla karşı karşıya olacağız. Sıkıntılı arabalar bizi karşılayacak. O yüzden böyle bir şey lazımdı yani. Ki buradaki arabalar bayağı bir güçlü. Şu an gördüğüm kadarıyla acayip güçlüler yani, öyle böyle değil.
Guess that makes Gastown a little less nasty, huh?
Hepsi iki olarak başlıyor güç olarak.
Less pukes to breakfast around.
Normalde ee, bir, diğer şehirlerde en fazla iki gelirdi karşımıza. O da çok nadir. Bayağı bir sıkıntılı o yüzden bunlar. E, motor sesler geliyor. Sürekli düşmanlar. Yeni bir harita. Keşfedilmemiş bir harita. Bizim için bayağı bir... Oo, şunlara bak abi, renkleri ne güzel. Abo, şunlardan istedim. Bak iki abi, hepsi iki. Yeni arabalar da var bir sürü. Tabii ki de hepsini de bulacağım. Yeni şehir. <laughs> Oho, parlıyor burası ya. Abi ne güzel yanıyor petrol metrol orada bakın. Harcıyorlar, yazık ediyorlar onca benzini. Evet, bizi avlamaya çalışıyor. Şu an peşimde de üç tane araba var. İkisi geliyormuş peşimizden. Burası bir araba çöplüğü gibi bir şey olmuş. Artık her şeyi bitirmişler, şey yapmışlar. Sen de parçalayıcım, öyle gizlenemezsin benden arkadaş. Bak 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 şunlara bak. İnsenize bir. Araçtan bir insene kardeşim sen. Sen bir in şu arabadan. Ah. Yandın mı? La ateş edebiliyor mu acaba? Ha, normal sıkıyormuş. İndin değil mi arabadan? Şimdi gel bir görüşelim seninle. Sen kendin ne... Aha yukarılara çıktı. <laughs> Oho! Sen kendin bir şey zannetmişsin abicim. Evet toprak. Hey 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 in lan inin ha. Güzel, aynen bu şekilde. Aynı bu şey. Abi şu sarıyı aşırı derecede beğendim. Şu anda en çok beğendiğim tasarım oldu. Oo. Ah. Bastım ama. Arabaların hepsi şekil yalnız. <laughs> Finisher niye çıkardı lan adam öldükten sonra? Tekrar mı? Ha, bayılttık, ölmedi. Kısmen şöyle bir halsiz bıraktık adam. Tamam. Süper. Şu parçalayı top parçaları toplayayım, ondan sonra gideceğim. Bu yeni şehir acayip yeni. Diğerler şehirlerde hep benzerlik olurdu. Burada tamamen bir farklı bir şey yapmışlar. Daha bir farklı atmosfer var. Ee, şehir içi olarak gördüğünüz gibi. Bayağı değişik.
Eski üç şehirde, üç şehir dediğim böyle parça parça yukarılar çok fazla vardı ama ben şimdi üç tane farklı evde kaldığım için e, her birinin bölgeler var ve o bölgeler birbirlerine benzer, hep çöl, e, hep aynı şeyler gibiydi ama burası tamamen başka bir şey olmuş. Oh, geldik. Aa, bu şey mi abi ya? Hadi canım. Dördüncü eve mi geldik biz şimdi? Ana görev bu mu yani? Çok sıkıntılı ana görevmiş bu ise eğer. Umarım değildir. Abi ya. Bu da bir evmiş ve hayvan gibi bir ev.
Stay put. I'm gonna look around.
Ha, görev şuradaymış, tamam. Görev alalım biz. Yeşil olan ana görevler. Hey dostum. Bana bir görev versene sen. Uyandıracağız ama. <laughs>
<laughs> Fresh meat for the grinder. Straight from the unforgiving wastes.
I want to join the races.
Hey, yarışmak istiyoruz dedik. Abi race için arabam sağlam değil.
You see that slate? You put your mark on it. Then I'll put you in the murder dome.
Hey, oraya kaydını yaptır, ondan sonra ben seni yarışa alayım dedi.
You, uh, you work the blood and guts circuit for a couple of years.
Bu kadar basit mi?
Survive it, make champion, then maybe I could start grooming you for a shot in the races.
Abi yok, şaka yaptı.
No time, Jawbone. I need to join the races now.
Evet. Birkaç sene biraz daha sürün.
Uh, okay. Maybe we can find a spot for a man of your, uh, temperament.
Ee, şampiyon ol. Onu bunu öldür, ondan sonra belki dedi şimdi.
Hmm? Yeah. In return for a favor. A very dangerous, possibly suicidal favor.
Ee, her zaman gibi. Yardım karşılıklı yardım.
Eh?
Sen de benim bir işimi halledeceksin ve çok zor bir iş dedi. Onu halledersen ben de seni yarışmaya alacağım.
You see these? These are lighties.
Ee,
But they fade. And when they fade, I fade with them. But a man, a very desperate man, would have fetched me some new ones.
ölüyorlar, sönüyorlar diyor. Işıklardan bahsediyor.
You follow me, Wastelander?
You want new bulbs.
I want new lighties!
Yeni ışıklar istiyormuş.
Yeah, I want a lot of them!
Daha fazla ve yeni.
I asked them all! The gag... The gangbangers, the torpedoes, the newsmen, but no one would help me.
<laughs> Peşinde taşıyor adam ya sırf şu ışıklar için.
You know why?
Adamlarda fantezi de çok acayip.
They don't have the stones from Buzzard Country.
Tell me exactly where they are.
Nerede olduğunu söyle de bulak. İşaretle haritada dostum.
You follow this, and you'll get to the Underdune.
Underdune. Yeni haritalar böyleymiş. Demir üzerine.
Bon voyage!
<laughs> Gidelim bakalım. Işık bulacağız abi. Nasıl bir görev bu ya? Böyle görev mi olur?
That twig we Lord
Neredeymiş bu? Ee, yeşil olarak şu an çıkmadı ama birazdan çıkar herhalde.
First he wants an errand run.
Evet, şimdi çıktı. Drive to Underdune. Umarım çok uzakta değildir diyeceğim. Uf. Abi bayağı gideceğiz yani.
The outcriers meeting, you're in the races.
Bildiğin düz gideceğiz. Hmm. Oo abi bu ne? Bu ne lan? O nasıl bir koruma? Ne yaptınız siz? Al sen de parçalayayım. Sonra şuna geçeceğim. Ve şunu patlatacağım. Çekil şimdi. Oho! Ne güzel uçurduk kapıyı. Dur o tarafında uçuracağım. Hem sen de uçarsın belki ha. Belli mi olur dostum? Lan gıdış mıdış deyip durma. Of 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 ne güzel uçtu. Bir tane daha yap. Ha, vurma. Evet vuramadı vuramadı. Ha ha ha. Şimdi ise şunları bir ateşleyelim. Ulan göremiyorum kamera açısından dolayı. Adam öldüremedik hala. Gel buraya. Öyle kalırsın işte. Bu bir kapıymış sadece. Üç araba mı? Oha lan. Daha yeni açtık. Hayırdır oğlum bir abi araba dönmüyor. Kaç lan çık. Sakın arkadan bir de orada sıkıştırmasınlar bizi. Ben de geldik zannettim. Orası zannettim be. Arabam bayağı hasar aldı. O yüzden dikkatli kullanmam lazım. Oo.
The dunes.
Şöyle biraz da içeri girelim.
Endless, and everyone a possible trove for treasure.
Yanan arabayla yolculuk yapma keyfi.
A man can go mad dreaming of it.
No detours. We follow this road or risk getting lost forever.
Alayına giderim diyor bizim adam da. Yardımcı vazgeçtirmeye çalışıyor ama biz hep atarlıyız zaten her türlü yani. Çok mu var daha ya? Bir tane havası var.
That must be it.
E orası.
Up ahead.
The tower, the black beacon for the Tunnels of doom.
Doom. Bakacağız şimdi ne olduklarını. Hiç zannetmiyorum yani yüz kişi gelse dahi hepsi tek tek alırım ben bunların. Hiç sıkıntı değil. Ama daha zorlu bir şey olabilir mi acaba? Yeni bir şeyle karşılaşabilir miyiz? Onu merak ediyorum ki karşılaşmamız lazım artık yani. Yeni insanlar olsun, bir boss falan olsun, ne bileyim. Birazcık daha eğlence katsınlar işin içine. Evet. Şurası galiba değil miymiş? Abi eski havalanı galiba bu. Evet, aynen.
Looks like the Underdune was an airport.
Kontrol noktası orası, yukarısı da.
So many awful tales about this place.
Havalanında mıymış bunlar? Vay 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 vay. Güzel. Bunu sevdim abi. Girelim bakalım. Oo, sağlam kapı mı?
Harpoon's ready, Saint.
Bakalım. Alıyormuşuz ya. Basit. Airport.
That mystical sphere. What manner of pagan temple once stood here?
Abi çok iyi ya atmosfer.
Focus.
İçeri mi de alacağız?
We're here for the bulbs.
Araçta. Hadi gidelim bakalım. Yolu var. Allah Allah. <laughs> Bildiğin araba yolculuğu
No time
Oh, what crouching horrors await us in that gloom.
yapabiliyoruz burada.
Keep your eyes open and your voice down.
No, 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 this is not right. Ain't right. It ain't right to bring the magnum opus into this wicked hole. This must surely be our grave.
Ya. İçeriden de hiçbir şey gözükmüyor motor yandığı için.
Ah, the fiery buzzards and their grim traps. Be wary.
Son dakika gördüm, ne yapayım. Koşsam diyeceğim.
Just don't leave me hanging for the angel solo, please.
Hadi hadi çabuk tamir et. Hadi dostum. Hadi yeter, bineyim artık. Allah Allah, niye binemiyorum ben şu an onu? Yeter yeter, hadi hadi hadi. Oh, oh, oh. Oh. Of. Son dakika görüyorum ben bunları hep. Checkpoint'e geldik.
Ne kadar uzakmış bu yol be. Hop, uzak dur. Uzak dur ondan.
There, watching us.
Hala. Evet, geldik.
If we cannot lower that bridge, we will go no further.
Aha.
I'll do it.
İyi, sıkıntı yok, ben giderim.
Stay here.
Gel buraya. Alo.
But hurry.
Kırmızı göz. Bak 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 nasıl kaçıyor, kaçıyor.
Why don't they attack?
Hep de böyle peşlerinden koşturmaz mı bunlar? Senin ben. Haysiyetsiz. Gelin biraz kavga edelim ya. Özledim kavgayı. Adam gibi bir düşman çıksın karşımıza.
Observing. Studying me.
Böyle iki tokma, iki tokatta inmeyecek birler. Ha. Lan.
Quickly, they see us.
Let's get out of here then.
Gidelim. Aa, burada nitroyu basamıyoruz yalnız. Değişik bir şey yapmışlar. Niye acaba? Ne gerek var falan dediler. Bırakın da ben kullanayım yani, size ne? Geldik mi? Geldik de ne olursun geldik de.
It's big.
Oh, so vast.
Bayağı büyük alan be.
The cavernous belly of the underdog.
Git git bitmedi bu vallahi. Aa, oraya çıkamıyor muyum? Yan duvarlara çıkmak istedim böyle. Tırmanayım falan dedim. Oyun izin vermedi. Burada turbo oluyor mu? Burada oluyor.
Oh, these murky hollows and holes.
Bir de bir şeyler vardır.
They were once filled with old unruly goods.
Collectibles vardır. Böyle büyük alanda niye böyle yaptılar ya?
Treasure.
Vallahi birkaç collectibles bırakırsam burada çok üzülürüm.
We go deeper until we find what we came for.
Varamadığımız o nokta.
Holes and hollows, I hear them skulking below like deadly bugs.
Hadi ama. Abi yapımcılar niye böyle bir şey yapmışlar ya? Bakın yaptığımız işe bir bakın, bir inceleyin mi demek istediler? Niye böyle bir şey yapma gereği duymuşlar acaba?
All this loot in here too.
Uzun uzadıya niye götürüyorlar bizi böyle?
Gotta keep.
İnsan sıkılıyor. Yani atmosfer ne kadar iyi olursa olsun. Ben sıkılmaya başladım açıkçası.
Mile upon mile, it never ends.
Geldik.
There, the moles.
Oh, joy! Oh, the light We get them, Osage. We bring them back to the outcrying big bag in Gastown. Huh?
İyi.
We will. Huh?
Hadi bakalım.
Out of reach them.
Şu lanet ışıklar için şunca yol ettiğime inanamıyorum.
Not by car anyway.
Oh, tread lightly. Who knows what terrors lurk in that glow?
Here they all are. The Outcrier's errand boys.
Aha. Hiçbir şey yok toplanacak. Burada da mı yok? Yok mu? Yok. İyi, gelin bari. iki üç muhabbet edeyim ben sizinle. Heh. Hadi bakalım. Güzel. Teşekkür ediyorum hatırlattığın için. Aa, şurada bir alan var. Girip bakayım ben. Eski scrap olayı. Bunlar açılmıyor mu? Yok. O zaman tamamen kapatın. Niye öyle yarım açık bıraktınız? Fizik falan yoksa orada. Burada, burada bir şey var mı? Burada da yok. Kapının arkasında da bir şey yok. E, beni seslerle korkutmaya çalışıyorlar. Ben Outlast oynamış adamım abicim. Ben nasıl korkutacaksınız bunlarla? Bol bol protein. İyi, böyle basit scrapler çıksın hep karşımıza. Uçak. Harika. Aralarda hiçbir şey kaçmamıştır umarım. Burada bir portre kesinlikle vardır diye düşünüyorum ben. Olması lazım yani. Bir uçakla alakalı bir hikaye. Kaza öncesi gibisinden ne bileyim. Olmalı yani. Yok mu orada? Ben meraklıyım. Bak bana küçücük bir alan bırakmışsınız ve ben oraya giremiyorum yani. Merak ettim şimdi orayı da. Buradan bir yol var mı? Yok mu? Allah Allah. Niye öyle bir şey yapmışlar? Şu kapı açılıyor sanki ama. Şuradan çıkabileyim. Açılmıyor. Geleceğim geleceğim bir dakika. Öyle havalı havalı konuşmayın, beni korkutamazsınız.
Canteen full and a weapon ready.
Evet, bir ses duyduk. Kim ve niye böyle bir ses yaptı acaba?
<clears throat> Heh, sonunda. Sonunda bir... Ya bir gel. İnsan yüzü görelim ya. Scrapler topladık. Scrapler paket. Oo, korkuttunuz abi yani.
There's just a bunch of mannequins.
Aferin size.
The store.
Korkar gibi oldum.
Gotta be this way.
Yeni bir insan tipi zannettim düşmanlardan. Değilmiş.
Should be getting close now.
Tabi tabi, ne kadar yakın değil mi? Arabayla git, sonra koşarak git.
Oh, there it is.
Bitmeyen yollar. Bunlar da uzun zamandır misafir yüzü görmemiş bence.
Grab the bulbs and get out.
Bizi bekliyorlar yani. Dört gözle bizi bekliyorlar. Işıklar mı bunlar? Evet, harika. Aldım.
There should be enough for Twinkle Toes.
Şimdi ise kavga başlıyor demek. Aa. Yukarıdan mı ineceksiniz lan siz? Vay, küçücük alanda ha. Güzel, sevdim bunu. Hadi yirmi kişi atın içeri. Hadi lan. Oo. Bayağı bir korunuyorlar bunlar. Hop, olmadı. Ya öyle kolay değil kardeşim. Bana daha fazla kişiyle geleceksiniz. Böyle üç beşte olmaz bu işler. Ya ya ya. Başka? Gel lan sen küçücüğü bir ben indireyim. Bir tekmelik canın varmış. Ne uğraştırıyorsun beni buralarda? Oo! Oo, oo, oo. Kendime getirdi arkadaş. Sevdim mi onu Pikachu? Daha fazla insan getirin bana. Evet, gittin sen. Süper. Gel buraya. Ho, şuradan mı giriyordunuz hepiniz? Hadi bıçak. Harika. Ağzını burnunu dekmelerim senin. Of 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 of. Acayip sinir ettiniz beni. <laughs> İşte bu iyiydi abi. Ya senin elinde ne var arkadaş? Ağır ağır yormadım sen o. Dur lan dur. Abi E yap. E. Al lan sana pislik herif. Of of of, ver şunu ver. Bundan sonra gelenlerin ağzını burnunu keseyim. Hadi lan. Kapıyı açtınız dışarı. Ah. Ya senin ben.
Of of of, saydırıyoruz adamı. Dur dur, sonuncuyu boşa gitti. Dışarı mı çıkacağız? Buradan mı yani? Ha bu mu? Çıkış bu kadar mı? Hayır. Allah'tan ölmedim ha. Kaç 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 kaç. Yakışır mı lan bu size? Lan adam gibi erkek gibi inseniz aşağı. He. Artık alamazlar. Boş versene sen bana. Oo abi bu bomba bırakan araç değil mi? Evet o. Hayır hayır. Bundan acilen kurtulmam lazım. Yani şu şekilde olacak o da. Ya ben senin bombalarını yer miyim abicim? Ben sana bomba atarım yani. Hiç havaya girme. Dur dur. Şimdi çıkmamız da iki saat. <laughs> Bir ışık için bu kadar peşimizdeler şu anda. Ya. Lan arabanın üstüne koşuyorum abicim, siz hiç mi medeniyet görmediniz? Hiç mi eğitim vermedi size adamlar? Daha bilgili adamlar. Güle güle. Geldiğin gibi gidersin arkadaş. Of. Oh. Lan git. Ah. Duvara yapıştım. Amacım onu çarpmaktı. Aa, iki araç mı? Abi ufacık çarpmamızla patlatabiliyoruz aracı ha. Güzel olmuş bu. Armorlar iyi oldu. Böyle uçururum seni. Sen de bir öne geçsene dostum. Sen de şöyle. Uf, arabayı da ne hasar verdim. Adam nasıl indi la orada? Kal artık geride.
We'll make it here. We'll fly out with our lives!
Hop. Hay ben senin demirine de sana da. Abi ne kadar lanetli bir yermiş burası ya. Ve şimdi arabada kaza yapsa bittik. Bak işte. İnce ince dokunuyoruz.
Oh, praise be sake! We made it!
Oh, hele şükür.
We got the lightings for the loudmouth and we still drop back!
Hele şükür çıktık.
Let's hurry back to Gastown and deliver!
Çıktıysa Gas Town'a şöyle gidebilirim herhalde, değil mi? Yani. Orası Gas Town mıydı acaba? Evet.
I don't mind it here.
Al arkadaş ışığını.
Beats getting ripped open in the wasteland.
Salak şey. Ne kadar uğraştırdın biliyor musun sen?
<laughs> My ladies!
İnanamıyor. <laughs>
<laughs> I'll sparkle for miles! But you're still alive.
Tabii ki de her türlü hayattayız.
And now I'm joining the races.
Şimdi yarışa katılıyorum. Yaz liste.
Looks like you earned it.
Her türlü kazandık tabii ki de.
Let's see.
Sil birini beni onun yerine ekle.
That could work. Ah, you'll just have a little accident.
<laughs> Tamam.
And presto! A new contestant! <laughs> What's your handle, lady boy?
Lady boy. Max. Mad Max.
Yeah. One more thing. You need a partner.
Var.
Someone cleared for fighting at the Gastown races. Yeah. Wow. Not too many left to choose from. I'd hurry.
Bir partnere de ihtiyacımız varmış. Kavga edecek falan. Artık nasıl bir yarış da kavga da olacakmış. Acele edersen iyi edersin. E, çünkü çok fazla seçecek de adam kalmadı. Aday çok azdır falan.
You'll find them hanging out round the old.
Şunlar mı adaylar? Siz misiniz la aday? Ha? Nasıl bir adaysınız siz? Hiç adaya benzemiyorsunuz. Daha çok aday aday aday. Evet, bu kadar arkadaşlar. Bu bölüm bayağı bir uzun ve birazcık sıkıcı oldu bana göre. Çünkü e, çok fazla yürümüş, yürümüş olduk arabayla ve falan vesaire. Bunları ekleyeyim ben ya. Beleş beleş. iki yüz elli gidiyor da sıkıntı yok. Yeni çıkmışken, açılmışken. Ne verdiniz yeni? New. Ne bu? Bedava da değişen bir şey olmadı. Sakal uzamış birazcık ya. Allah Allah. BIOS. Garajda yenilik varmış. Oo, bu güzel bak. Bunu yaparım abi. Bundan alırım bir dal. Bu çok iyi bir şey oldu. Ee, iki tanesi daha kalmış. Onlar da zaten ilerleyen zamanlarda açılacaktır. dört yüz kırk beş yok. dokuz yüz. altı yüzlük bir şey vardı gibi hatırlıyorum da. Ama yokmuş. Neyse. Ee, bu kadar.
Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Devamını da hızlıca çekip size yayınlamaya çalışacağım. Çünkü uzun sürmeyecek. Ee, onu biliyorum. Oyun zaten çok uzun değil. Hikayesi çok uzun değil. Yan görevlerle oyun uzatılabilir ama çok da uzatmamızın anlamı yok. Gördüğünüz gibi e, şunu bir kere şu bilgiyi vereyim. Şunu tamamladım arkadaşlar. Full hepsi. Tamam. E, şurada birkaç tane olay var. E, birkaç değil aslında. Bayağı bir varmış bu tarafta. Ondan sonra üçüncü şehir daha e, bir tanesini yaptım galiba. Onun dışında hiç dokunmadım. Bir de başımıza bu çıktı şimdi. E, ama burada bütün parçalar tekliymiş. Bu olayı sevdim ha. Bunu sevdim bakın. Bu güzelmiş. Tek parça olması harika. Bunu çok sevdim. O yüzden bunu çabucak yapabiliriz ama tabii e, onun için de buraları açmak lazım falan. E, şunları açmamız gerekiyor. O yüzden e, hızlı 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 devam edeceğim. Hızlı hızlı niye hızlı hızlı olur? Hızlı hızlı devam edeceğim. Oyunu bitirmem gerekiyor. Teşekkür ediyorum. Ee, devam için beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki arka videolarda ya da Mad Max'in devamında görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.